Korku akıl katilidir. 2021'de izlediğim en iyi bilim kurgu filmi Dune oldu. Tabii şimdilik. Belki Aralık'ta durum değişebilir. Dune ya da diğer adıyla Çöl Gezegeni birkaç kez izlenmesi, hatta mümkünse yanında okumalar yapılması gereken bir eser. O yüzden bu videoda spoiler vermeden hem film hem de ona kaynaklık eden bu romanlar ve bu romanlardaki bütünüyle Dune evreni hakkında bazı temel bilgileri paylaşıp hikayenin en başındaki çok önemli bir sahnenin analizini yapacağım. Sadece bu filmin değil, tüm bilim kurgu tarihinin en önemli sahnelerinden biri bu. Gom Cabbar Testi ya da İnsanlık Sınavı. Dune'un hikayesi bizden çok çok uzaklardaki bir galakside geçiyor. Günümüzden binlerce yıl sonrasında. İlk bakışta Paul adında genç bir adamın hikayesi gibi gözüküyor fakat ilerledikçe onlarca farklı karakterin birbiriyle kesişen yüzlerce farklı yolunu seziyoruz. Tıpkı hayatımız gibi. Tıpkı Paul'ün önceden sezdiği kaderi gibi.
Someone will hand me a blade, but I don't know who, or when, or where.
Filmi ve daha da çok ona kaynaklık eden bu roman serisini bana sevdiren şey sadece türünün bilim kurgu olması değil, ekoloji, politika ve felsefe alanlarında da çok şey söylemesi. Çok uzak bir gelecekte geçiyor olmasına rağmen onu okuyup izlerken sanki geçmişten ve hatta günümüzden bazı ayrıntıları görüp bir çeşit dejavu yaşıyorsunuz. Savaş tehdidinin havada asılı durduğu bir krizin eşiğinde kötü bir imparator, asil evler, aileler ve boyun eğdirilmiş halklarla adeta feodal bir dünyada geziniyorsunuz. Mitoloji ve dinler tarihinde bir yolculuk yapıyorsunuz. Eserin yazarı Frank Herbert bu çöl gezegenini oluştururken sadece bizim dünyamızın Orta Doğu coğrafyasından ilham almakla kalmamış, aynı zamanda İncil, Tevrat, Kur'an gibi kutsal metinlerden alıntılar yapmış. Hem de çoğu zaman hiçbir değişiklik yapmaksızın. 6 ciltlik eserini daha iyi anlayabilmek için içerisine haritalar konulmuş, indeksler, terminolojiler, zaman çizelgeleri ve bir de sözlük eklenmiş. Bu arada Türkçeleştirilmesi çok başarılı olmuş. Ellerine sağlık Türkçeleştirenlerin. Arkasındaki şu kavramlar sözlüğündeki ifadelere bakın şimdi. Ab-ı Hayat, Darül Hikman, Hançeri Figan, Kul Vahat, Ve tabii ki baklava. Sonra bir de seçilmiş kişi için kullanılan Kwisatz Haderach sözü var. İbranice'deki Kvitzat Haderek yani yol sıçraması teriminden geliyor. Kutsal bir kişinin aynı anda iki veya daha fazla yerdeymiş gibi görünerek çok kısa sürede çok uzun mesafeler kat edebileceğini ifade eden bir kavram bu. Yani İslam'daki Miraç ya da Hristiyanlıktaki Ascensio Domini göğe yükseliş anlatılarından izler taşıyor bu eser.
Climb up, rise.
Romandan uyarlanan filmlerde hem 1984'te hem de 2021'de yapılan her iki filmde de bu sahneler epik görüntülerle tasvir edilmiş. Kuzey Afrika'daki Tuaregleri ya da çöl bedevilerini bize hatırlatan Arrakis gezegeninin yerlileri olan mavi gözlü Fremenler kendilerini kurtaracak bu Mehdi ya da Mesih figürünü bekliyorlar.
Lisan al-Gaib. Voice from the outer world. It's their name for Messiah.
Arrakis gezegeni size de uzakları, Irakları, Irak'ı hatırlatmıyor mu? Yaşadığımız dünyada petrolü için batılı güçler tarafından sömürülen halkların yerine bu hikayede baharatı için sömürülen Fremenler var. Baharat yani spice maddesi, space yani uzayda yolculuk için gereken en önemli madde çünkü. Dünyada ulaşım için petrol, uzayda ulaşım için baharat. Aynı zamanda bağımlılık ve bazı kişilerde de geleceği görme yetileri kazandıran bu madde o kadar önemli ki çöl gezegeni Arrakis sıcaktan kavrulmasına rağmen onun terraformuna dönüştürülmesine izin verilmiyor.
Do you know what this place is? It's an old ecological testing station. They were meant to tame the planet, free the water locked beneath the sands. Arrakis could have been a paradise.
Bilim kurgu hikayelerinde görmeye alışık olduğumuz o teknolojik araçlardan elbette bu evrende de var ama oldukça sınırlı sayıda. Ben özellikle kuşlar ya da böcekler gibi kanat çırpabilen ve böylece hem helikopter hem de uçak gibi davranabilen ornitopter tasarımlarına bayıldım. Gördüğünüz gibi bu dünyanın resmettiği teknoloji elektronik değil, daha çok organik. Mesela vücut suyunu ziyan etmemek için tasarlanmış steel suitler yani damıtıcı giysiler görüyoruz. Son yayınladığım vlogta yazarın ilham aldığı kum tepelerine gitmiş ve sizlerle paylaşmıştım. Frank Herbert'ın Dune adlı eserini, Çöl Gezegeni eserini yazmak üzere ilham aldığı Oregon kum tepelerini şu araçlarla gezip keşfetmeyi planlıyoruz. Çok heyecanlı, bizimkisi burada. İşte daha 1950'li yıllarda doğayla insan arasındaki mücadeleyi fark eden ve insan kaynaklı küresel iklim değişikliğinin o yakıcı ve kavurucu etkilerine teknolojinin bile bir çözüm bulamayabileceğini öngören yazarımız Frank Herbert, suyun gelecekte ne kadar önemli ve değerli olabileceğini bu eserinde çok çarpıcı bir biçimde vurgulamış. Arrakis'te icat edilen bu damıtıcı giysiler vücudunuzdan çıkan ter, gözyaşı ve hatta sidik de dahil olmak üzere her damla sıvıyı geri dönüştürüyor.
Bu gezegende yaşayabilmenin yolu bu çünkü. Tek bir damla suyu bile ziyan etmemeniz gerekiyor. Önemli bir toplantıda tükürerek bu en değerli varlığınızı, vücut sıvınızı feda edip saygınızı göstermiş oluyorsunuz.
Gift of your body's moisture.
Bizde Yemen kahvesi, Arrakis'te tükürük kahvesi meşhur. Çünkü onu yapabilmenin başka bir yolu yok. Yüzüklerin Efendisi dışında bu kitapla kıyaslanabilecek başka bir kitap yok. Bunu ben demiyorum. Arthur C. Clarke diyor. 2001 Uzay Macerası da dahil olmak üzere bilim kurgu edebiyatının en önemli yazarlarından biri. Gerçekten de öyle. Bu kitabın bir benzeri yok. Çünkü 2000'li yıllardan sonra sinema perdelerini işgal eden o süper kahraman filmlerinin de ondan önce Star Wars'un, Star Trek gibi dizilerin, filmlerin kaynağı da işte bu eser. Tatooine gezegeni neden çöllerle kaplı sanıyorsunuz? Jedi'ların Force dediği şey, burada Bene Gesserit'lerin Voice, ses dediği şeye çok benzemiyor mu? Bay Spock'la temsil edilen mantık ırkı Vulkanlılardan önce insan bilgisayar denilen mentatlar vardı. İşte etkisi bu kadar güçlü olan bir eser bu. Bu arada neden burada insan bilgisayarlar var? Çünkü Dune evreninde insan eliyle yapılan bilgisayarların yapay zekası o kadar gelişmiş ki insanlar makinelere karşı Butleryan cihatını başlatıp onları bir daha geri gelmeyecek şekilde yok etmek zorunda kalmışlar. Terminatör'ü hatırlayanlar? Her bölümünden farklı farklı hikayeler, filmler, diziler, kitaplar çıkartılan bu eseri o yüzden bilmek gerekiyor. Ekoloji, dil, din, felsefe gibi kavramları ince ince ve büyük bir ustalıkla ören yazar Frank Herbert'ı daha iyi bilmek, daha iyi tanımak lazım. Ya da dinlemek. Bunun için Storytel platformunu deneyebilirsiniz.
Beneath these talismans, white linen held around the burnished reflections of the Atreides silver, which had been placed in precise arrangements along the great.
Çünkü orada yazar Frank Herbert'ın kendi sesinden bir kaydı bile bulunuyor. Bu platformda sadece İngilizce değil, binlerce Türkçe sesli kitap ve e-kitap var. Pek çok kategori içerisinde benim favorim, kendi sesimle de katkıda bulunduğum bilim kurgu ve fantastik kitaplar bölümü elbette, ama bunun dışında kişisel gelişim, dil öğrenimi, iş kitapları gibi daha pek çok farklı konudaki eserlere de ulaşabiliyorsunuz.
Bakır külçeleri tekneler vasıtasıyla.
Aboneliğiniz sırasında bu kitapları sınırsızca dinleyebiliyor, tabletiniz ya da telefonunuzdan bu geniş kütüphanenin tamamına ulaşabiliyorsunuz. Üstelik Storytel'den uzunca bir süredir istenen öğrenci indirimi de başladı. Açıklamalar bölümündeki özel bağlantıyı kullanarak %50 öğrenci indirimiyle sesli kitapların dünyasına hemen adım atabilir ve ilk 14 gün boyunca tümüyle ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Gelelim romanın ve filmin hemen başlarındaki o meşhur sahneye. Dük 1. Leto Atreides'in oğlu 15 yaşındaki Paul'le ilgili bu sahne. Bir de onun annesinin de tabi olduğu gizli bir dini topluluk olan Bene Gesserit rahibeleriyle.
Çoğunlukla kadınlardan oluşan bu ruhban sınıfı genetik ve politik manipülasyonlarla insanlık ırkını kendilerince yüceltmeye ve Kwisatz Haderach dedikleri o seçilmiş kişinin, yani Mesih ya da Mehdi figürünün ortaya çıkmasına çalışıyorlar. Bu sahnede baş rahibe Paul'ü test etmek üzere gizlice onların ayrılmak üzere olduğu gezegene geliyor. Karanlık ve yağmurlu bir gece yarısı. Annesi Jessica Paul'ü apar topar uyandırıyor.
Wake up.
O sırada izleyici ya da okuyucu olarak bizler de apar topar uyandırılan mahmur bakışlarla neler olup bittiğini anlamaya çalışan o genç çocuktan çok da farklı bir durumda değiliz. Neler oluyor?
The Reverend Mother Geisel Mohiam is here.
Muhterem annemiz mi? Kim bu kadın?
She was my teacher at the Bene Gesserit school. She's now truthsayer to the Emperor himself.
Doğru söyleten. Bene Gesserit rahibelerinin kullandığı manipülasyon teknikleri onları bir çeşit yalan makinesine dönüştürmüş belli ki. Onların yüzüne baka baka yalan söyleyemiyorsunuz. Peki bu yaşlı kadın gecenin bir vakti neden buraya geldi?
She wants to know about your dreams.
Şimdi mesele anlaşıldı. Rüyalar, geleceğe dair vizyonlar. Üstelik sadece Paul değil, onu okuyup izleyen bizler de bir çeşit rüya görmüyor muyuz şu anda? Unutmayın, rüyalar derinlerden gelen mesajlardır. Filmin en başında daha ilk logolar bile gözükmeden siyah ekrandan verilen bu mesaj aslında bize yapılan bir hatırlatmaydı. Rüyalar derinlerden gelen mesajlardır. Paul'ün annesi endişeli bakışlarla oğlunu yaşlı rahibenin bulunduğu odaya götürürken duvarda Atreides ailesinin sembolü olan bir Salusan boğa kafası görüyoruz. Çünkü az sonra gireceği odada insanlık ve hayvanlık arasındaki fark test edilecek. İçerideki rahibe onun en hayvani içgüdülerini kontrol edip edemediğini anlamaya çalışacak. Bu geri dönüşü olmayan çok tehlikeli bir sınav.
Paul?
Odaya adımımızı attığımız daha ilk anda o hükmedici sesin sorduğu anahtar soruyla karşılaşıyoruz. Kimsin sen? Bütün bu sınavın yapılış amacı bu zaten. Kim olduğunu, kimliğini ortaya çıkarabilmek. Bu da ancak acıyla, zorlukla, ızdırapla olabilir. Rahibe, Paul'ün annesi Jessica'yı odadan çıkardıktan sonra yine o güçlü silahını, sesini kullanıyor.
Come here. Kneel.
İşte şimdi bunun nasıl bir test olacağını göreceğiz.
Put your right hand in the box.
Annesinin yönlendirmesi nedeniyle verilen emirlere koşulsuzca itaat etmesi gereken Paul, sağ elini o kutunun içine sokunca rahibe yaşlı bedeninden beklenmeyen bir atiklikle Paul'ün boynuna bir iğne uzatıyor.
I hold at your neck the Gom Jabbar. A poison needle. Instant death.
Gom Cabbar, yani tahakküm eden düşman, yani başarılı olunamazsa ölümle sonuçlanan insani farkındalık sınavında Bene Gesserit gözetmenleri tarafından kullanılan ucu metasiyanürlü özel bir zehirli iğne. Evet, Bene Gesserit rahibeleri bu zehirli iğneyi bazı kişilerin insanlığını test etmek için kullanıyor. Ve bu test son derece basit. Kutudan elini çekersen zehirli iğneyle oracıkta öldürülürsün. Peki o kutunun içinde ne var?
Pain.
Unutmayın, Bene Gesseritler duyguların ve insan psikolojisinin uzmanı. Kutuda ne olduğunu ya da gerçekten bir şey olup olmadığını bilmiyoruz. Ama dayanılması çok güç bir acı verdiğinden eminiz. Yani Paul bir çeşit tuzağa yakalandı. Peki böyle bir durum insanla hayvan arasındaki farkı nasıl ortaya çıkarır?
An animal caught in a trap will gnaw off its own leg to escape.
Ya da kuyruğunu bırakıp kaçar. Fizyolojide fight or flight, savaş ya da kaç tepkisi, bir başka deyişle hiper uyarılma, akut stres yanıtı denilen böyle bir durumda canlılar algılanan zararlı bir olaya, şiddetli bir saldırıya ya da hayati bir tehdide yanıt olarak iki davranıştan birini seçer. Savaş ya da kaç. Kaçmadan savaşabilmek için korkularına hükmetmen gerek. Onları kontrol edebilmeyi öğrenmen. Bunu da pek çok insan farklı şekillerde yapar. Dune evreninde mentatlar aklı, mantığı, matematiği, aksiyonları kullanır. Askerler bedeni, fiziği, enerjiyi, duruşunu kullanır. Oysa Bene Gesseritler duyguları, sözleri, duaları, mantraları kullanıyor. İşte tam da bu sebeple Paul içeride bir testten geçerken hemen o odanın kapısının dibindeki annesi Bene Gesseritlerin böyle durumlarda kullandığı korkuya karşı duasını okumaya başlıyor.
It's not fear. Fear is the mind killer. It's the little death that brings obliteration. Face my fear now permit to pass over me and through me. And when it has come past, I will turn the inner eye and see its path. And where the fear is gone, there will be nothing.
Yalnızca ben kalacağım.
Only I will remain.
Zaten rahibenin sorduğu ilk soru da buydu. Kimsin sen?
Enough.
Bunu anlamak için işte bu insanlık testine ihtiyaç var. Aynı şey bizim dünyamızda da olmuyor mu? Kültürel antropolojide buna geçiş töreni adı veriliyor. Bizim dünyamızda da çocukların olgunluğa, yetişkinliğe geçişinde buna benzer törenler yapılıyor. Hristiyanlıkta vaftiz olmak, Yahudilikte bar mitzvah, yine Yahudilikte ve Müslümanlıkta sünnet törenleri çocukluktan ergenliğe geçişin bir işareti olarak kimsin sen sorusunun yanıtını vermeye çalışıyor. Bu törenler günümüze geldikçe, modern topluma doğru evrildikçe giderek yumuşasa da ilk halleri, orijinal halleri aslında oldukça serttir. Örneğin Afrika'nın bazı kabilelerinde çocuklar aslan avlamaya gönderilir. Amaç yine aynı. Savaş ya da kaç. Ya kaçmaya çalışırken aslan tarafından yakalanıp parçalanır ya da korkusuyla yüzleşip aslanla savaşır ve zafer kazanır. Ödülü de çocukluktan yetişkinliğe geçmek, toplum içerisinde olgun bir birey haline gelmektir. İşte Dune evreninde insanlık böylesi bir mücadele içinde. Doğada karşılaştığı engellerle savaşabilmek için kendine özgü araçlar icat etmiş. İnsanlar karakterlerine göre kendilerine en uygun olan aracı seçmiş. IQ'leriyle, zekalarıyla hareket edenler Dune'daki mentatlar gibi mantıklarını kullanarak mücadele veriyor. Kaslarıyla, fiziksel güçleriyle hareket edenler Dune'daki askerler gibi silahlarına sarılıyor. Duygularıyla hareket edenler de Dune'daki Bene Gesserit'ler gibi sözlerin gücüyle ayakta kalıyor. Yalnızca kendileri haline gelebilmek için korkunun yolunu görmeye çalışıyor. Ve bir gün onunla karşılaştığında gözlerinin içine bakıyor. Korku akıl katilidir.